Evimin menüsünden nefis sütlü irmik tatlısı tarifi. 1 litre süte 1 bardak şeker, 9 yemek kaşığı irmik eklenir ve iyice çırpılır. Ocakta göz göz oluncaya kadar pişirilir. Pişen muhallebiye 1 paket vanilya eklenir. Tatlının yarısı uygun bir kaba eklenir ve iyice yayılarak güzel bir taban elde edilir. Üzeri kakaolu bisküvi ile kaplanır. Kalan muhallebi eklenir ve üstü güzelce düzeltilir. İsteğe bağlı tatlının üzeri Hindistan cevizi ile süslenir. 2-3 saat buzdolabında dinlendirilir. Ve tatlımız sunuma hazır. Afiyet olsun.